Şey, U F O gören masum kız, orada mısın?
Lütfen bana öyle deme. Bu çok utanç verici.
Yo yo yo, utanacak bir şey yok. Yani sonunda neden bahsettiğimi bilen birini bulmuş olmaktan büyük heyecan duyuyorum.
Yani bana inanıyor musun?
Evet, tabii ki. Kimsenin dinlemediği bir radyoda niye yalan söyleyesin ki?
Lan git içine kurt. Abi özür dilerim. Çeteyi toplayacağını bilmiyordum.
Ananı adamlar takip etmiş bizi. Hüseyin abi.
<laughs>
Hüseyin abi yardım et. Oğlum şekerim ben, et değilim.
Marshmallow şeker mi?
Değil mi?
Şeker mi?
Değil mi?
İnsan ya.
Aa! Boru eventinde ay boru.
<laughs>
<laughs> Boru aynen boru eventinde Boru eventinde şey yapmışlardı ya.
Buraya evet.
Ee, birkaç tane kaç tane hatırlamıyorum da bir sürü böyle ee, neydi lan?
Ee, yerden çıkan şey.
Böyle kure gibi bir şey çıkmıştı. Ha evet evet onlar çıkmıştı falan. Ee, sonra o yuvarlak küreyi şey yapmışlardı. Acaba bunda da ona benzer bir şey mi olacak? Hani ondaki altı tane şey etkileşecek eventte. Tam bu karı kulede ortasında birleşecek. Böyle o ışın mışın çıkartarak. Sonra kuleye bir şey olacak falan. İki tane yirmi beş yedi. Ananı. Kaç lan kaç.
Bu e-sporcu. Ben de e-sporcu. Değilim. Allahu Ekber. otuz sekiz yedi.
Nerede ki? otuz bir kalkanı kırıldı aşağıdaki. Ben aşağıdakinden başlıyorum.
O adam bir gelmiş yanıma. kırk üç. Adam aşağı atladı.
Nak biri. Kalkanı kırıldı, kalkanı kırıldı. Sen, ben de, ben de, ben de.
otuz sekiz. otuz sekiz. Öldü.
Helal.
Zırh
Yes. Çaldım.
Bende zaten vardı.
Abi. Ha. <laughs> Tamam o zaman. Adam hasar yememiş ya.
<laughs> Yo ne alaka?
Bu nedir ya?
Yo ne alaka? Yedim ben de hasar.
Ben önümde burun burun değil mi? Adam hasar yemeden şey yaptı.
Yo ne alaka? Ben de yerine zamanla göre hasar yedim yani.
Kalkanı kırıldı. İkisinin de kalkanı kırıldı.
Allahu Ekber. Bak!
Bir canları var. Bir can... Ya şey çalma be.
Arabadan nak, arabadaki adamı nakladım. Ne çalma?
Kardeşim ikisinin de canı bir zaten. Seninkini bitireyim bari.
<laughs>
Onu da mı çaldın? Ya arkadaşlar ya. Böyle bir hainlik görmedim ben hayatımda ya. İkisinin de canını bir bıraktım, adam çaldı hepsini ya.
Yo ne alaka? Öyle bir gözükme olabilir de çalmadık yani.
Gözükme olabilir de basbayağı çaldın. Aa. Sessiz.
<laughs> Sessiz yapalım. Şurada.
Gördüm.
yirmi dokuz ya da. Üstte de var.
Tepede var. iki yüz aylas. iki yüz, iki yüz aylas. Aa.
Pingim çıktı wey.
<laughs> Oha. Oğlum keşke ben videoda olsaydım. Acayip oldu ya, olurdu ya. Hileyi açıyorum. Hile kodunu yazdım şu anda. Ah be. Oğlum bot lan bu. Uy.
Hayır.
Çok pis çaldım be. Yes. Havada çalarım, çalalım böyle.
Burada diyor ki atomları parçalarsan atom parçalanmış olur.
Nasıl ya? Atom parçalanınca açılanmış mı olmuş?
Benim A R mermim yok ki.
Bu da bu da. on altı beyaz beyaz.
yüz. Yıldız ver. Ya.
Beyaz on yedi.
yüz dedim ya. Normal bir şey bence beyaz on yedi.
Altıma editledi ya.
Burada kit basıyor. Öyle.
Helal. Oo, Met Tuğla'ya geç.
Adam var. Tuğla full bu arada.
Yaktı. Benim o kadar yok. Kaçtı ya. Yaktı kaçtı.
Kaçsın.
İki tane ok almış adam yanına.
<laughs> O ne?
Aa. Ana öyle kız.
Allahu Ekber.
S M G mermin var mı?
Var.
Atsana.
Yok.
Dikkat et, her tarafta okçular var.
Info alacağım. Info alacağım.
Şurada bir yerde adam var.
Valorant'ta böyle yapıyorlar, info alacağım.
Oo, şurada şurada. Oo.
Infoyu aldım.
<laughs> Ana gitmemiz lazım.
Dance style.
O önümde. kırk bir.
Gel gel gidek.
Can basıyor biri.
Ohohoho!
Öbürü nerede ki ya?
Gördüm. Burak abi şurayı sıksana, tek kişi.
Sıkamıyorum şu an. Çünkü biriyle çatışıyorum.
O elli üç yedi.
Tamam, rushlıyorum.
<laughs> ellilik var.
Oy çok iyi.
Şurada adam tek. Orada son adam.
O da mı?
Hı hı.
Ben görmedim.
Baksana bu tatlı önünde bak bana. elli, elli, otuz bir, elli, otuza elli diyen koca yürek siyah.
Ha, gördüm. C C